Doruk şunu bir video çek bakalım ya. Bu ne abi, ne oldu havaya? Tut bakayım. Baksanıza abi neler oluyor. Güzel bir video çek.
YouTube'a atılır mı?
Evet, İstanbul yolundayız.
Ama
Yol bir anda karardı. Her yer...
maça gideceğiz, gidemedik.
Gidemedik, maça gideceğiz, gidemiyoruz abi. Bu ne abi? Eyvah.
Anam başladı.
Eyvah, hem yol yağmur başladı hem trafik. Trafiği de göster.
Bak. Şu an cam ıslandığı için mi biraz gözükmüyor mu?
Bakın havanın kötülüğüne, Allah'ım yarabbim, Allah korusun. Çok tehlikeli bir hava. Lütfen sürücüler dikkat etsinler.
Yani maça gidecek olsan
Eyvah diyorum.
gitmezsin ama.
Allah korusun, çok tehlikeli bir havayla karşı karşıyayız arkadaşlar. Korkunç bir hava var değil mi Doruk?
Aynen.
Çok korkunç. Çok korkunç.